Arkadaşlar kanalımıza yeni bir videoya hoş geldiniz. Biz Hanoi'dan sonra sonunda Phu Quoc'ta bulunuyoruz şu an ve burada hep beraber villa kiraladık. Sonrasında zaten ev turu yapacağım ama şimdi en önemlisi oda kavgası çıkmasın diye.
Yani odaları buraya yazacağız. Çünkü bir tane çok güzel bir oda var. Hepsi güzel gerçi ama bir tanesi çok güzel. Onu şimdi kura çekeceğiz. Bakalım kim hangi oda.
<laughs>
Tım tım tırırım tım tırırım tım tırırım tım tım tırırım tım adam atıyorum. Haydi bakalım. 1, 2,
Ay ben ortadakini alacağım ya.
Ich auch.
Ben şunu alacağım, glaube ich.
Benim ortadaki.
Ja, tamam sen aç o zaman.
Tamam sen aç.
Bu ortadaki bunu alsın.
O zaman şimdi.
Aç merak ettim. Ben de eins ist mir egal.
Ya mach mal. Oh nein, bu boşta kaldı. Bunu mu alsaydım?
<laughs> Ey, çok zor. Warte einfach.
Ya boşta kalan
Hey.
Nein, ich wollte nur links, links oder rechts.
boşta kalan da o zaman işte
Diğer kalan.
Evet arkadaşlar.
Ezgi aber schon wieder.
Hey, bak yine ucundan döndüm. Yine ucundan döndüm. Irgendwann werde ich Millionär, aber ich weiß nicht wann.
Özge ile bize eşit odalar çıktı. Diğer güzel oda Sümeyye ile çıktı. <laughs> Neyse o zaman odaları göstereyim.
Aynen güzel.
Siz girmeden önce çekimimi yapayım. Evet arkadaşlar, burası master bedroom. Arkadaşlar <laughs> taşınmadan önce size bir odayı göstereyim. Yani dediğim gibi her oda gerçekten çok çok güzel. Ama buranın özelliği bir tarafı banyo, bir tarafı giyinme odası, ortası da birleşik. Buradan bakın aşağıdan havuz gözüküyor. Çok güzel. Bakın burası giyinme odası. Yani giyinme bölümü diyeyim. Burada küvet bulunuyor. Karşıda direkt banyo gözüküyor. Hatta buradan giyinme odasından direkt böyle banyoya da geçiliyor. Burası tuvalet. Burası da duş kabini. Yani gerçekten çok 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 güzel bir oda. <laughs> O yüzden kura çekelim dedik kavga çıkmasın diye. Birazdan da size diğer odaları göstereceğim. Arkadaşlar burası şimdi bizim odamız. Valizleri bir türlü yerleştirmeye çalışıyorum. O kadar kıyafet var Hakan'ın bir türlü bitiremedim. Ama yine de şöyle bir odamızı göstereyim dedim. Burada yatak bulunuyor. Burada balkon var. Direkt. Bu da havuza bakıyor. <clears throat> Burada gardırop.
Burası da tuvalet. Bu tarafta yine çift kişilik lavabo. Bu tarafta duş kabini. Şöyle. Yani tarz olarak dediğim gibi her oda aslında aynı. Ama tabii <laughs> aşağıdaki yatak odası çok çok daha güzel. Burası diğer yatak odası, eşit olan. Şöyle de aşağıya gezelim. Burası birinci kat. O master yatak odası olan kat burası. Aslında şurada bir oda daha var. Hani 4 oda var bu evde. Burayı kimse kullanmıyor. Aslında burası da çok çok büyük. Bakar mısınız? Hem televizyon var hem <laughs> ufak bir masa. Ama burada sıkıntı olan böyle çift yataklı bir oda. Yoksa bakın burası da çok çok güzel. Küveti var. Burada da bir lavabo. Burası da koskocaman bir duş kabini. Yani tuvalet de bu taraftaymış. Yani burası da çok çok güzel. Ama çift kişilik <laughs> olduğu için kimse burayı istemedi. Buradan da bakın aşağı iniyoruz. Koskocaman bir açık mutfak. Gerçekten çok şık duruyor. Burada da bir kapı var. Kapının arkasında tekrar bakın alt katta ufak bir tuvalet bulunuyor. Diğer taraf ne onu sökemedim. Herhalde burası çalışanlar için mi? Bu bahçeye mi çıkıyor anlayamadım. Kilitli burası. Neyse bence kilitli kalsın. <laughs> Burası giriş katımız. Burası yemek alanı. Burası da oturma alanı. Gerçekten çok müthiş duruyor. Villanın tarzı da çok çok hoş. Bayıldım. Burası da işte gördüğünüz gibi bahçe. Burada da tekrar büyük bir yemek masası bulunuyor. Burada da bakın çok tatlı bir kahve köşesi bulunuyor mutfakta. Renklere de bakar mısınız? Ne kadar şık duruyor. Tam böyle bizim tarzımızda. Ahşap, siyah, beyaz, gri, marmor optiğinde. Gerçekten çok çok iyi bir seçim olmuş. Hava da muhteşem. Hanoi'da pek şansımız olmadı. Ne havadan yana ne otelden yana. Ama dediğim gibi burası müthiş. Bu tarafta da birkaç tane şezlong.
Warte, Bruder!
Altay altında kalmasın da.
Geh weg! Schau jetzt, mein Pony! Zıpla! Ja, Pony! Anam gidiyor! Yeah, Pony! Gel!
Anam havuz dalgalandı.
O zaman
Arkadaşlar ilk günden önce bir yemek söyleyelim dedik villaya. Herkes çok acıktı. Çocuklara pommes söyledik.
ne, kaç tane ister?
<laughs> Bakın buraya da taburelerle onlara yemek masası hazırladım.
Aile başı bir tane yeter. 550 lira.
Biz de hem soğuk kahve hem de pizza söyledik.
Total. 5 euro işte. Kaç ne kadar çıktı? 5.
Arkadaşlar ilk günden motor kiraladık. <laughs> Bakar mısınız çocuklara ne kadar tatlı bir kask verdiler. Arkadaşlar böyle bir şey olamaz. Resmen nazara geldik herhalde. Tam motorlara bindik, yola çıktık. Aşırı derecede yağmur yağmaya başladı. Şimdi de markete geldik. Altan gel. Alışveriş yapmaya geldik. İlk defa alışverişe geliyoruz Vietnam'da. Bakalım buradaki fiyatlar nasılmış. Fiyatlar nasıl? Bir paket yumurtanın fiyatı 45.000 dong.
Kalten Kaffee mitnehmen. Ich
Oh ya olur ya.
Bak bir dakika, burada var, şurada da 1000 tane çeşidi var.
glaube, das ist das gleiche, oder?
Nescafe.
Nescafe falan var.
Kendi markası galiba, oder?
Burada bakalım fiyatlar ne kadarmış.
Cafe Sua, aynen Vietnamesische Kaffee with milk.
Soğuk kahve 19.000 dong. Normal soft içecekler 7 Up 10.000 dong.
Bunlardan da kaç?
Sprite 10.000 dong. Böyle bakın bir şişe, küçük şişe bu arada 500 mililitre San Pellegrino 60.000 dong. Şimdi her zamanki gibi <laughs> müsli. Bunlar bakın 100, bu paket 160.000 dong. Bir de çocuklara şunu alalım diyoruz. 116.000 dong. Arkadaşlar şu an kasadayız.
Instagram'a çeksene.
<laughs> Resmen kasada her şeyi ürüne göre bakın düzenlediler. Yok böyle bir şey. İlk defa yaşıyorum.
Öyle bir düzenledi ki buzdolabına koymaya gerek kalmadı. Her şey yerli yerinde zaten.
Vallahi böyle. <laughs> Burada bütün meyve sebzeler. Buraya içecekleri düzenlediler. Buraya böyle kuru pasta atıştırmalıkları. Çok iyi. Evet, alışverişten döndük. Bakın neler aldık. Yarın kahvaltıyı evde yaparız diye düşündük. Ve çocuklar olduğu için işte onlar için biraz meyve, atıştırmalıklar, peynir falan derken bayağı şeyler birikti. Ve bu alışveriş toplam 150 euro tuttu arkadaşlar. Yani Vietnam'da olmamıza rağmen yine aynı Avrupa'daki gibi aynı fiyatı ödedik.